Ben de çıkarayım.
Alanya Kuzyaka köyü.
Neden çıkaracaksın çocuğu?
Hayır, şimdi spor ayakkabını giyeceğim. Acıtırsa karışmıyorum.
Hadi çıkar.
Hayır ben
Acıtma aç.
Acıtırım.
Acıtma aç.
Ben ben giyeyim de çok az.
Aman, aman benim kemik kurusu oğlum ama. Oy.
Nasıl kemik?
Ha, ha- Hatta ayakların içini bir bükülür sonra görürsün sen ayakkabıyı giyeyim.
Bükülmez. Bükülmem hiç. Dün hep koca telle giydim. O, hep kendi terliklerini niye yollamadın? Oradan evden giydirdim.
Yeni yapılan dışarıdaki dolabımızın içinde.
E hayır onu yolla abi. Çocuk dün koca telle giydi. Hemen spor ayakkabısını giyip çıkardık oynayan çocuk.
Orada iki tane mi ne terlik var.
Ee, yolla birini.
E, Allah Allah. Orada vardı da giydirdim yolladım.
Yok annemin Uuu, beyaz bir şeyler olmuş üstümüze.
Olsun ziyan etmez.
Ya sandalye.
E, ben, Şirin'in iki tarafı böyle
Ama
Hı,
yapıyor.
babaanne, babaanne
sandalye yapıyor şimdi.
Ana sandalye yapıyor.
bizi e, bir
Ha, eteğim eteğim bir.
Biraz
ceketini bizden unutmuşsun.
biraz benim pantolon da vardı.
Neden geri getirmedin?
Ben annemi.
Oo, boyamışlar.
Anne babaannemin ceketini neden
Değil mi?
Boyamışlar.
Hı.
getirmedin?
Boyamışlardır boyamışlardır.
Besleyenler.
Gösterdeymiş.
Dedi.
Niye getirmedin?
Babaannesinin ceketi vardı bende.
Ah.
İyi bunu yanında da soracağım.
Ayaklarım da yanıyor.
Evet.
Hatta e, tavana kaplamış herkes.
Senin çardağında güzel vardı sen. Öyle daha.
Şimdi bile sen ya bu hafta bile perdelerini çıkardım yıkadım. Üstünün örtülerini örtülerini çıkardım yıkadım. Buraya gel incik incik. İki güne bir bir yıka şerin, iki güne bir bir yıka. Ben de kaldırıverdim. Yıkadım da kaldırdım.
İyi oldu.
Bir daha sermedim. Toz toprak olacak buna diye. Şimdi işte bunları bir yıkayacağım, bir, bir, bir süpüreceğim. Oturun
Mustafa. Mustafa bana çark
Ya. Ne yapayım?
Bir de yanındaki getir.
Sütler